İtiraz etmeyelim diye. Kıyamet gününde Ya Rabbi keşke beni imtihan etseydin, belki ben de cenneti kazanırdım. Ee, imtihan etmedin, beni cehenneme koyuyorsun, Ahmet'i cennete koyuyorsun, Ahmet'in üstünlüğü ne? Ee, bu nasıl adalet, sen, sen adalet sahibisin, bu adalete sığar mı Ya Rabbi? Diye kullar Allah'a itiraz eder. Allah Azze ve Celle kullarını böyle konuşturur mu? Adaletsizlik yapar mı? Elbette Allah biliyor herkesin ne olacağını. Zaman Allah'ın önünde. Zamanı yaratan Allah. Geçmişi de biliyor, geleceği de biliyor. Bizim için gelecek gayiptir. Bizim, çünkü zamanı yaratan biz değiliz. Geleceği de bilmeyiz. Ama Allah zaten zamanı yaratan kendisi, tüm zaman onun önündedir. Kimin ne yapacağını o yüzden bilmektedir. Biz daha yapmadan Allah onu yapacağımızı biliyor. Çünkü zaman onun önünde. Tüm zamanlar onun önünde. Ee, ama Allah Azze ve Celle nasılsa ben her şeyi biliyorum, kimin ne yapacağını biliyorum. O halde sen cennete, sen cehenneme dese, o zaman cehenneme giden itiraz eder. Ya Rabbi imtihan etseydin belki ben de cenneti kazanırdım. Onun ne marifeti vardı onu cennete koydun der, itiraz eder. Onun için Allah Azze ve Celle bu dünyayı imtihan için yarattı. Herkesin ne olduğu ortaya çıkacak ve kıyamet gününde de itiraz edemeyecek. Buna rağmen bakın bu dünyada ne yaptığımızı biliyoruz. Buna rağmen kıyamet gününde yine bazı insanlar Ya Rabbi ben suçlu değilim, aslında şeytan suçlu, Ya Rabbi ben suçlu değilim, aslında bizim başımızdaki, devletin başındakiler suçlu, onlar bizi aldattılar Ya Rabbi diyecekler. Ahzab suresine bakın, Kur'an'da birkaç yerde bu meseleye temas ediliyor. Ve diyorlar ki ehli cehennem, Ya Rabbi başımızdakiler bizi aldattılar Ya Rabbi. Bakın aklı, aklı var, iradesi var. Kendisine Kur'an gelmiş, peygamber gelmiş. Ee, her şeyi biliyor aslında. Buna rağmen o beğenmediği, şimdi yani kıyamet gününde suçladığı devleti idare edenlerin peşinden gitmiş. Onlar alkışlamış. Buna rağmen bakın bunlar bildiği halde, hepsini yaptığını bildiği halde onları suçluyor kendisini kurtarmak için. Mesela başka ayette şeytanı suçluyorlar. Ya Rabbi şeytan bizi aldattı diyorlar. Şeytan kendisini savunuyor. Diyor ki Ya Rabbi benim onlar üzerinde bir gücüm yoktu. Onlar zaten bana uymak istediler. Benim onları davet ettiğim hayat onların da hoşuna gitti Ya Rabbi. Yalan söylüyorlar Ya Rabbi. Ben onlara damdan aşağı atlayın deseydim atlamazlardı. Ama şu günahı işleyin deyince hoşlarına giderdi, onu yaparlardı. Şimdi beni suçluyorlar. Aslında bana uymadılar Ya Rabbi. Nefislerine uydular Ya Rabbi.
Bakın görüyor musunuz yani bu dünyada imtihan olmuş, her şey ortaya çıkmış, kimin ne mal olduğu ortaya çıkmış. Buna rağmen kıyamet gününde yine de şeytanı suçluyor. Devletin başındaki insanları suçluyor, peşinden gittiği, alkışladığı insanları suçluyor. Kendisini suçlamıyor. Buna rağmen. Bir de imtihan olmasaydı bu insanlar hiç Allah'ın hükmünü kabul eder miydi? Yani cehennemi görünce herkes kendini kurtarmak için bir şeylere sığınacak yani. İşte Allah Azze ve Celle onun için bu dünyayı imtihan olarak, imtihan dünyası olarak yarattı. Ta ki kıyamet gününde itiraz etmesinler. Bir de Allah'ın istediği kullarının kabiliyetlerinin gelişmesidir. Kullarının iradelerinin güçlenmesidir. Kullarının derecelerinin yükselmesidir. Bu dünya sayesinde, imtihanlar sayesinde insanın kalitesi yükselmektedir. Sabrı öğrenmektedir. Belalara sabretmeyi öğrenmektedir. Şükretmeyi öğrenmektedir. İradesini kullanmayı öğrenmektedir. Aklını kullanmayı öğrenmektedir. Gizli kabiliyetleri olaylar esnasında ortaya çıkmaktadır. Ve kabiliyeti genişle, e, gelişmektedir. Allah'ın muradı kulunu yükseltmektir. İmtihan dünyası olmadan bu mümkün olmazdı. İnsan bu dünyaya imtihan için, daha doğrusu bir ham madde gibi geliyor. İmtihanlar sonucunda kaliteli bir ham maddeye dönüşüyor. Kaliteli bir insan ortaya çıkıyor. İmtihanlar olmasaydı, Nemrut olmasaydı, Allah Hazreti İbrahim'i Nemrut'la imtihan etmeseydi, Hazreti İbrahim, Hazreti İbrahim olabilir miydi? Hazreti Musa Firavun'la mücadele etmeseydi, o imtihanlardan geçmeseydi, İsrailoğulları başına bela olmasaydı, devamlı itiraz etmeselerdi, bu kadar sabrı, sabrı öğrenir miydi? Bu kadar yüksek bir insan olabilir miydi? Yani imtihanlar sayesinde insanın kabiliyetleri gelişiyor, iradesi kuvvetleniyor, kalitesi yükseliyor, ham madde işleniyor adeta bu imtihanlarla ham madde işleniyor ve kaliteli bir insan ortaya çıkıyor ve cennete layık oluyor.
Peygamberlerde bile mesela azim sahibi olanlar e, derece olarak üstün oluyor.
Daha üstün, evet, yani azim sahibi, çok sabırlı, çok dayanıklı olanlar diğerlerinden daha üstün.
Ulul azim.
Allah'ın muradı işte bu şekilde kullar hayırlı işlerde yarış yapsınlar.
Cennete layık olsunlar ve cennetin yüksek makamları var. Yani yarış yapın. Yarış yapın, cennetin aşağı kademelerini değil, üst kademelerini isteyin. Yarış yapın. Allah'ın muradı bu. Ve bu elbette ki adaletli bir şekilde olması için imtihan dünyasını yaratmalıydı. Yoksa adaletsizlik olur. Ee, yani mesela bir öğretmen de bilir ki şu talebe çok zeki ve çalışkan. Diğer talebe de tembelin teki, kafası da çalışmıyor. Mesela hoca bilir ki bu talebe çok iyi bir puan alacak, şu talebe de sınıfta kalacak. Ama yine de imtihan yapar. Yoksa o talebe itiraz eder. İmtihan yapsaydın öğretmenim der. İmtihan yapsaydın belki de ben onu geçerdim. Halbuki geçmesi mümkün değil ama konuşur işte. İşte onun için Allah kullarını böyle susturur. Ee, susturmak için adaletinin gereği olarak bu imtihan dünyasını hazırladı.